Sevgili dostlar, hoş geldiniz. Yeni bir video ile tekrardan sizlerle birlikteyim. 29 Temmuz Cumartesi günü oynanacak karşılaşmalara değineceğiz bu videomuzda. Tabii benim için çok yoğun bir hafta oldu. O yüzden de video saatimiz biraz daha normal saatlerimizin dışına sarktı. Yani biraz daha normalden geç saatlere kaldı. Ben de açıkçası bu videoda bu tercihlerimizi değerlendirirken, sizlerle birlikte konuşurken biraz kendimi, kafamı rahatlatacağım. Biraz stres atacağım sevgili dostlar. Tabii ki dediğim gibi bazen video saatlerimiz sarkabiliyor. Genelde öğleden sonra gibi hazırlamaya çalışıyorum ama ufak tefek oynamalar olabilir. Bazen belki bazı günler gündüz erken saatlerde atma durumum da olabilir. O yüzden bu noktada sevgili dostlar, eğer ki henüz kanala abone olmadıysanız abone olmanız önemli. Abone olun ki ücretsiz bir şekilde yeni videolarımızdan bu şekilde haberdar olmuş olursunuz, kaçırmamış olursunuz videolarımızı. Tabii ki yine vereceğiniz, göstereceğiniz beğeni destekleri son derece değerli. Videolarımızdan, buradaki tercihlerimizden faydalanırken lütfen bir beğeni bırakmayı da ihmal etmeyin sevgili dostlar ki bu inanın kanalı büyütme sürecimizde bizlere çokça katkı sağlıyor. O yüzden dediğim gibi abone olmanız, eğer abone değilseniz ki şayet, ve videoya beğeni bırakmanız son derece önemli. Hatta yorumda yazabiliyorsanız gerçekten mükemmel olur. Böyle dört dörtlük bir destekte bulunmuş olursunuz bizlere. Şimdi sadece cumartesi maçlarını öncelikle değerlendireceğiz. Pazar tercihlerim de hazır ama onu farklı ikinci bir videoyla sizlere aktaracağım. Bu konuda yine yorumlarınızı bekliyorum bu arada sevgili dostlar. Yani cumartesi pazar tercihlerinin tek videoda olması mı sizin daha işinize geliyor, daha kolayınıza geliyor, yoksa böyle iki ayrı video olması mı daha hoşunuza gidiyor? Bunu da yine yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bu kez maç adetleri biraz daha yeni başlayan ligler sebebiyle arttığından ben iki güne bölme kararı aldım. Son haftalarda, özellikle son bir aydır yaz liglerinde çok maç olmadığından biliyorsunuz iki günlük video halinde sizlere sunuyordum ama bu kez böyle bölmeyi tercih ettim. Dediğim gibi yeni başlayan liglerimiz var. Halihazırda devam etmekte olan haftalardır kullandığımız kuzey liglerimiz var. Yine böyle karışık karma bir program hazırladım sizler için. Genelde de gollü geçmesini beklediğim karşılaşmalara ve gol tercihleri üzerinden ilerlemeye çalıştım. Özellikle ilk haftalar olmasından kaynaklı sürprizlere hazırlıklı olmamız gerektiğini hatırlatırım sevgili dostlar ve bu uyarıyı ben önümüzdeki haftalarda da yine tekrarlayacağım. Belki bıkacaksınız ama sonuçta dikkatli olmak lazım. Mislerimize dikkat etmek lazım. Yeni başlayan ligler mutlaka sürprizleri bizlere getirecek. Ben yıllardır futbolu takip ederim. Yıllardır iddaanın içerisindeyim ve bu sürprizler her zaman çıkar sevgili dostlar. O yüzden ilk haftalarda canımızın da çok fazla yanmaması için lütfen mislerinize dikkat ediniz diyelim ve eğer ki beğenileri de gönderdiyseniz abone olmayan dostlarımız da abone ol butonuna tıklayarak abone oldularsa da ilk karşılaşmamızda değerlendirmemize başlayalım cumartesiden. Osnabrück Karlsruhe maçıyla başlıyoruz. Almanya Bundesliga 2 çok sevdiğimiz bir lig zaten.
Cuma videomuzda da bir değerlendirme yapmıştık oradaki karşılaşmanın açılış maçında. Şimdi burada da Osnabrück Almanya Bundesliga 3'ten bu sezon üst lige yükseldi ki geçtiğimiz sezon gerçekten çok kazandıran takımlardan biriydi. Çok gollü maçlar oynayan, karşılıklı gol var. 2.5 üst istatistikleri çok yüksek bir takımdı. Tabii ki bu farklı bir seviye. Bir üst lig biraz daha sert bir lig, işlerinin daha zor olacağı bir lig. Hani aynı kimlikte devam edebilecekler mi göreceğiz. Ancak iç sahada başlıyorlar. Yine çok reyting alacak bir karşılaşma olacaktır. Karşılarında tabii ki ligin gediklerinden Karlsruhe var ve hani biraz daha lig tecrübesinden kaynaklı, biraz da kadro kalitesinden kaynaklı Karlsruhe'ye daha yakın bir maç gibi gözüküyor ama içeride başlayan bir Osnabrück, iştahlı oynayacak bir Osnabrück taraftarını da mutlaka bu maçta bir şeyler ortaya koymak isteyecektir oyuncular. Ve diğer tarafta da açıkçası şu ana kadar özellikle geçtiğimiz sezonlarda baktığımızda işin hücum yönüyle var olabilen, yani attığı gol sayısı kadar var olabilen bir Karlsruhe takımı. Savunmayı çok fazla becerebilen bir ekip değil. Tüm bunları düşündüğümüzde ben gol bir maça evrilebileceğini düşünüyorum bu karşılaşmanın. 2.5 üst tercihine gittim sevgili dostlar. Tabii ki 2.5 üste giderken bir karşılıklı gol var beklentisine girebiliriz. Yani karşılıklı gol var ve 2.5 üstü alternatif yüksek oranlı kuponlarda bir arada da değerlendirebilirsiniz. Benim önceliğim 2.5 üst oldu. 1.50 birlikte bir üst oranı var sevgili dostlar. Önümüzdeki haftalarda bu oranları çok fazla bulamayacağımızı düşünüyorum. O yüzden ilk haftalardan bence değerlendirmekte fayda var diyelim ve devam edelim. Häcken Elfsborg maçı İsveç'te haftanın maçı diyebiliriz herhalde. Häcken Şampiyonlar Ligi öneleme karşılaşmasında deplasmanda Klaksvik'le Faroe Adaları'nda 0-0 berabere kaldı. Tabii ki akıllar bir parça bu karşılaşmanın rövanşında olabilir. Mutlaka Şampiyonlar Ligi'ne Häcken kendini atmak isteyecektir. Tarihi bir iş başarmak isteyecektir ama ne olursa olsun ligde de işi çok fazla boşlama lüksleri yok. Çünkü Elfsborg'da çok ciddi bir form grafiği yakaladı ve adeta vura vura önüne geleni devire devire ilerliyor. Ancak Häcken tabii ki bu karşılaşmayı iç sahada oynuyor ve geçen hafta bir Varnamo mağlubiyeti var. Çok sürpriz bir mağlubiyet var deplasmanda. Onu da mutlaka kapatmak isteyecekler, telafi etmek isteyecekler ve Elfsborg'da da oluşan halihazırda bir puan farkı var. Onu da kapatmak için bu maçı kazanmak isteyecekler ama bir Elfsborg gerçeği de dediğim gibi var sevgili dostlar. O yüzden çok kolay bir karşılaşma değil. Çok bu arada gol beklentisinin çok yüksek olduğu, inanılmaz bir gol beklentisinin olduğu bir karşılaşma. Yani indeksler 3-2 gibi gözüküyor. Ağırlıklı olarak 3-2, hatta 2-3, yani biraz da Elfsborg tarafına yakın gösterilmiş. Hani o seviyelere gider mi bilmiyorum ama burada öyle de böyle bu karşılaşmanın bir noktada bir karşılıklı gol varı bence var sevgili dostlar. Burada 1.35'lik orandan karşılıklı gol var tercihini sizlere önereceğim. Hani dediğim gibi çok böyle gollü bir karşılaşmaya evrilir mi bilmiyorum ama ben bir noktada en azından bir 1-1 ya da her ne olursa olsun bir karşılıklı gol var bekliyorum bu karşılaşmada. Devam edelim. Çek Cumhuriyeti'nde Fastav Zlin'le Sparta Prag karşılaşması var. Sparta Prag yıllar sonra geçtiğimiz sezon şampiyon olmayı başardı. Şampiyonlar Ligi'nde yanılmıyorsam playoff'tan dahil olacaklar. Yani Şampiyonlar Ligi'ne katılma ihtimalleri de var ve ilk maçlarına Galibiyetle başladılar. Sigma Olomouc'u içeride 2-0 yendiler. Ev sahibi Fastav Zlín burada ilk maçında 4-1'lik farklı bir mağlubiyet aldı. Özellikle savunma anlamında çok kötü bir görüntü verdi. Sparta Prag'da hazır iyi başlamışken ve geçtiğimiz sezonda şampiyonuyken ve mutlaka tekrar bir o dominasyonun, o Sparta Prag hegemonyasını göstermek isteyecektir. Yani üst üste ikinci şampiyonluğu almak isteyecektir. Bu karşılaşmada ben Sparta Prag'ın şanslı olduğunu düşünüyorum ve deplasmanda 2 gol bulmasını bekliyorum sevgili dostlar. Deplasman 1.5 üstün 1.37'lik bir oranı var eğer değerlendirmek isterseniz. Tabii bu MBS 3 karşılaşması iddaada yanına 2 maç daha koymanız gerekecek değerlendirecekseniz. O yüzden biraz daha yurt dışında ikamet eden dostlarımızın tercih edeceği bir karşılaşma olabilir. Devam edelim. Vålerenga Sandefjord Norveç'te yine alt sıraları yakından ilgilendiren bir karşılaşma. Vålerenga'nın iç sahada tabii ki hedef maçı kazanmak için elinden geleni yapacak. Çok sıkıntılı sonuçlar aldılar. Sandefjord deseniz deplasman galibiyeti yok. Henüz tonla gol yiyen bir takım ama dişine göre takımlarla oynarken bu tarz gol bulabilen bir ekip. Yani biraz Vålerenga çok favori gösterilmiş burada ki nispeten doğru olduğunda ben katılıyorum. Yani iç sahada oynarken Vålerenga tabii ki çok ön plana çıkıyor ama Vålerenga'nın da savunma zafiyetlerini ve Sandefjord'un ne olursa olsun bu tarz maçlarda gol bulabilme ihtimalini düşündüğümüzde biraz daha burada gollere gitmek daha mantıklı gibi gözüküyor. Vålerenga'ya yakın maç olsa da toplam gollere yönelmek daha mantıklı. Burada 2.5 üst tercih bence makuldür sevgili dostlar. Toplamda 3 golü görmesi gereken bir karşılaşma diye düşünüyorum. 1.40'lık oranıyla bunu da dilerseniz değerlendirebilirsiniz. Diyelim Avusturya Ligi'nde yine Tirol Klagenfurt maçı var. Bu ligde tabii ki yeni başlıyor. Henüz ilk hafta karşılaşması olacak ve çok da güzel bir eşleşmeyle başlıyor. Geçtiğimiz sezon bize çok kazandıran iki takım doğrudan ilk maçta karşı karşıya geliyor. Tabii ki riskleri var. Yani bir gider 1-0 biter mesela. Çok yapacak bir şeyimiz olmayabilir ama yani gol kokan bir karşılaşma. Tirol iç sahada ofansif oynayan bir takım. Klagenfurt keza yine hücum gücü yüksek ama defansif anlamda zorlanan takım. Tirol deseniz nispeten aynı görüntüde bir takım. Çok da denk takımlar zaten. O yüzden bizlere böyle el ele gollü bir karşılaşma izletebilirler diye düşünüyorum sevgili dostlar. Burada da yine 2.5 gol üstü tercihine gittim. Dilerseniz bunu da baktığımda 1.51'lik oranıyla değerlendirebilirsiniz. Dediğim gibi bu oranlar mutlaka önümüzdeki haftalarda olmayacaktır diye düşünüyorum. Degerfors Brommapojkarna maçı çok böyle aslında geri planda kalan bir karşılaşma gibi, işte bir Häcken Elfsborg maçına göre mesela çok fazla reyting almayabilir ama ben karşılaşmada açıkçası goller bekliyorum. Yani Degerfors burada baktığımızda iç sahada mutlaka bu karşılaşmayı hedef olarak alacak. Kazanmak isteyecek Brommapojkarna'ya karşı ama Brommapojkarna deplasmanlarda oynadığı maçlarda kolay gol bulabilen bir takım. Yani oynayan takımlara karşı çok etkili olabilen bir takım. Yani tüm bunları düşündüğümüzde Degerfors evet golle de başlarsa mesela maçı kazanabilir. Farka da götürebilir ama Brommapojkarna da burada gol bulursa maç farklı yerlere gidebilir. Yani ben her türlü senaryoda burada goller bekliyorum sevgili dostlar. O yüzden yine burada ortaya 3 gol almakta, en az 3 gol almakta fayda olduğunu düşünüyorum. 2.5 üstün burada da yine 1.51'lik bir oranı var. Dileyenler bunu da tercih edebilirler diyelim ve devam edelim. Lugano St. Gallen maçı Lugano burada da ilk maçta ligin yeni ekiplerinden Uşi'yi deplasmanda 3-0 yenmişti. Güzel bir başlangıç yaptı hafta içinde. St. Gallen yine Basel'ı 2-1 yenmişti ki St. Gallen geçtiğimiz sezonu kötü bitirmişti ama bu sezona bakalım yine bir umutla başladılar. İki takım da kazanarak girdi sezona. Özellikle Lugano'nun iç sahada oynadığı maçlarda hücum odaklı oynadığını zaten yıllardır biliyoruz. St. Gallen zaten savunmayı hiçbir zaman başarabilen, becerebilen bir takım olmadı. Yine hücum gücüyle var olan bir takım. O yüzden burada da tabii ki goller bekleyebiliriz bu karşılaşmada da. Yine hem 2.5 üst hem karşılıklı gol vara son derece göz kırpan bir karşılaşma. Dileyenler bu seçenekleri böyle yüksek oranlı kuponlarda da bir arada değerlendirerek oynayabilirler diyelim ve son maçımıza geçelim cumartesiden. Belçika'da Molenbeek'le Genk mücadelesi yine açılış maçlarından biri Belçika'da. Tabii ev sahibi ekibi bilmiyoruz. Alt ligden gelen bir takım. Açıkçası Belçika'nın alt liginde çok fazla geçtiğimiz sezonu takip ettiğimi söyleyemeyeceğim. Ev sahibi biraz böyle bilinmeyenlerle dolu bir takım ama Genk tabii ki yine şampiyon olmak için elinden geleni yapacaktır. Geçtiğimiz sezon son haftada giden bir şampiyonluk oldu ama özellikle sezonun ilk bölümünü çok iyi oynamışlardı. Burada da açılış maçında ev sahibi ekip tabii ki taraftarın önünde bu denli bir şampiyonluk adayına karşı mutlaka bir sürpriz yapmak isteyecektir. Oyuncular çok ekstra eforla, ekstra performansla başlayacaklardır. Yani Genk'in zaten hani ağırlıklı olarak oynayacağını düşündüğümüzde ve genel olarak çok gollü maçlar oynayan bir takım olduğunu düşündüğümüzde burada da genel yani toplam gollere bir sürpriz ihtimaline karşı ne olur ne olmaz ilk maçta sonuçta bir de deplasmanda başlıyor Genk. Yani toplam gollere gitmekte bence fayda var. 2.5 üst tercihi yine benim için öncelikli sevgili dostlar. Burada da 1.57'lik bir oran söz konusu. Yani 3-0 Genk'e yazabilir ya da 2-1 mesela ev sahibi sürpriz yapabilir. Belki 2-2'ye falan gidebilir karşılaşma. Yani tüm bunları düşündüğümüzde yine 2.5 üst tercih bence mantıklı sevgili dostlar. Bu da dediğim gibi cumartesiden son maçımızdı. Teşekkür ederim izlediğiniz için, vakit ayırdığınız için. Bundan sonra da pazar videomuz gelecek sevgili dostlar. Onun için de takipte kalın diyelim. Hepinize bol şanslar diliyorum. Kupon şansı yanınızda olsun. Pazar videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.